Kral gelecek ama dine karışmayacak, serbest bırakacak. Hani şimdi insanlar laiklik, laiklik diyorlar ya. Bunlar laikliğin L harfini bile bilmiyorlar. Bunlar laikliği din düşmanlığı olarak, dine karşı olarak simgeliyorlar. Bunlar laikliği ateist olarak simgeliyorlar. Halbuki laiklik bir devlet üzerinde diline, dinine, ırkına, rengine, milliyetine bakılmamaksızın eşit muameleyle o devlet üzerinde efendim yaşamlarını sürdüren insanlar eşit kanunlarla. Laiklik bu. Hazreti Fatih İstanbul'u aldığı zaman bir mahalleyi Yahudi yahut Hristiyan, bir mahalleyi Müslüman, bir mahalleyi Hristiyan, bir mahalleyi Müslüman yaptı. Kimsenin dinine karışmadı. İslam dininde, İslam dininde hiçbir kimsenin dinine karışılmaz. Ne diyor Allahu Teala? Leküm diniküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Niçin karışılmaz? Biz lahut aleminde yaratıldık. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Allahu Teala ile o gün lahut aleminde ahitleştik. Ahdimizi senaryo olarak yazdırdık ve kader olarak dünyada yaşıyoruz. Bunu da hiçbir kimse değiştiremeyeceğine göre evvelde, evveli berzahta yazdırmış olduğumuz senaryomuzu değiştiremeyeceğimize göre dünyada gayrimüslimse gayrimüslim, Müslümse Müslüm, münafıksa münafık, bunların kaderleri değişmeyeceğine göre Allah'ın kanununa parmak basamayacağımıza göre bizden ancak emri bir maruf var. Yani gaybı bilmediğimiz için la gaybı illallah, gaybın anahtarları Allah'ın elinde olduğu için ola ki o insan ileride Müslüman olur ümidiyle ancak onlara bir tebligat var. Bu bakımdan hiçbir kimseyi dini için zorlayamazsın. Evet.